One, two, three.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şu Minecraft'tan Gamer. Bu sizlerle birlikte PC dersleri bölümü 2 de Audacity adlı uygulamayı kullanarak dip mikrofondaki, şu an bende dip ses çıkacaktır muhtemelen ama şu an yaptığım şeyde dip ses çıkmayacak. İlk önce bir yapalım bunu. Dip sesi kaldıracağız, arkadaki falan diye gelen ses var ya, işte onu kaldıracağız. Şunu bir şey yapalım. Yine al, geri al, sil. Baştan bir ses kaydedeyim. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3 3 3 3. Böyle kaldı. Şu kalan kısmı şey yapacağım. Böyle şu yerler konuştuğumuz yerler. Orayı sakın almayın. Yoksa mesela bu ses çok az gelir. Şu kısmı alıyoruz. Etkiler diyoruz. Gürültü azaltma. Gürültü profilini getir dedik. Etkileri yok. İlk önce şuna bastık. Şuradaki şeyi kaldırmak için dışarıya basıyoruz. Gürültü azaltma dedik. Tamam bastık. Gördüğünüz gibi full, az önce oda baskını yedim ama gördüğünüz gibi şimdi sesi full olarak seçti. Play diyelim. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3 3 3 3. Evet, bu böyleydi. Şimdi bu sesi kaydedelim. Şöyle görüyorsunuz. Yeni aç dost falan yazıyor. Al sesi vere tıklayacağız. Şuraya Emir ses yazalım. Kaydet diyelim. Tamam diyelim. Dinleyelim bakalım. Hadi. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3 3 3 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep kaydettim. Hem ses hiçbir şekilde sıkıntı yapmadan çalıştı. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.